Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu Şeyma Baday. Şeyma Baday, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Çok teşekkür ederim beni bu güzel yayınınıza konuk ettiğiniz için öncelikle.
Sağ olun. Biz de nezaketiniz ve katılımınız için teşekkür ediyoruz. Öncelikle sunuculuk hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Ben Antalya'da büyüdüm. Buraya üniversite okumak için geldim. Kadir Has Üniversitesi Radyo Televizyon bölümü bitirdim. Birinci sınıftan itibaren staj yapmaya başladım. Hemen iş hayatına girmek istedim öğrenmek için. Çünkü bir yerden başlamam gerekiyordu öğrenmem için. Sahaya girmem gerekti. C N N Türk'te e, haber e, departmanında e, ana haber muhabirliği olarak çalıştım, staj yaptım. Tabii o zaman ekran önüne çıkamıyorduk staj olduğu için. Daha sonra e, Star T V'de bir başlangıcım oldu, N T V'de. İlk öncelikle N T V'de oldu. N T V'de çalışırken e, çok deneyimlendim orada. Bana çok deneyim kattı çünkü bir günde üç habere gittiğim oldu. Birçok farklı farklı haberlere gidiyordum orada. Ee, bana çok şey kattı. Haber departmanında haber müdürümüz olsun, onlar sayesinde haber şefimiz olsun. Çok şey öğrendim. Çünkü beni sahaya attılar. Orada ekran önüne de çıktım. Ee, kendimi geliştirme şansım daha çok oldu. Araştırma fırsatım oldu. Ee, bir de kolay değil zaten. Oradan sonra Star T V'de başladım. Ee, bayağı bir yorucu bir meslek. Ama tabii sevmek lazım. E, kafanı vermen lazım.
Evet. Peki size göre hani herkes mesleği bir takım ayrıntılarla anlatır. Size göre iyi bir sunucunun özellikleri nelerdir? Siz iyi sunucuyu tarif ederken neleri öne çıkarırsınız?
Yani iyi sunucu, e, iyi sunucu derken eğitimli tabii ki de, hani öncelikle e, bu sunucu olmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Eğitim kesinlikle şart e, ama e, bu konuda ilerlemek, kendini geliştirmek, e, sunarken konunun hakimiyetine, e, konuya hakim olmak, kendini geliştirmek bu konuda bence çok önemli. Ekran önünde de e, durmak kolay bir şey değil. Kamera arkası değil sonuçta, kamera önündeyiz.
Evet.
İzleyiciler izliyor. Orada onları memnun etmek zorundayız. Sıcaklığımızı evlerinde hissettirmemiz gerekiyor. O yüzden o enerjiyi kendimizde yakalamamız gerekiyor.
Evet.
Bunu da hissederek yapmak gerekiyor. Gerçekten içten yapılacak bir meslek.
Evet. Peki size göre mesleğin stresli yanları neler? Buna dair neler söylersiniz?
E, mesleğin stresli yanı e, aslında her, her mesleğin stresli yanı vardır ama e, burada mesleğini sevmek önemli. Bu muhabirlikte sahadasın, birçok e, insanlarla röportaj yapıyorsun, farklı farklı insanlarla e, sorular soruyorsun, farklı haberler yapıyorsun. Gerçekten her gün böyle kaza oluyor, e, ölüler, ölüm haberleri bu anlamda çok zor. E, çünkü duygumuza dokunuyor ama tabii haberciler buna alışkın oluyor. Gitgide alışıyorsun bir süre sonra. Hani bu konuda biraz e, hassaslaşıyorsun ama e, severek yaptığın bir meslek olduğu için o yüzden e, pek bir zorluğu gelmiyor açıkçası. Çünkü e, severek gidiyorsun işine, o yüzden hırsla yapıyorsun.
Evet. Evet. E, tabii genel anlamda eskiden işte radyo dinleyicisi, televizyon izleyicisi gibi, gazete okuyucusu gibi kitleler vardı. Bugün hemen hemen herkes internet kullanıcısı, dijital bir dönüşüm yaşanıyor.
Hı hı.
Bu anlamda bu dijital dönüşümün size, mesleğinize etkisi nasıl oldu? Siz bu dijital dönüşümü nasıl yorumluyorsunuz?
Bence çok güzel oldu. Şimdi artık ünlü fenomenler e, buradan ortaya çıktı. Bir video atan e, kişi, bir e, fotoğraf atan bir kişiyi milyonlarca kişi internetten görebiliyor. Artık insanlar üretkenliğini ortaya koymaya başladı burada. Ve e, bu YouTube'da, dijital platformlarda e, üretken olan e, kazanıyor diyeyim, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Üretkenlik ön plana çıktı.
Önümüzdeki süreçte ne tür projeleriniz var? Ne tür çalışmalarınız olacak?
Önümüzdeki süreçte e, yine sunuculuğa devam edeceğim. Seminerlerde, yine konferanslarda olacak. Bir de biliyorsunuz ki oyunculuk da yaptım ben. E, bu ben muhabirlikte e, şeyde N T V'de çalışırken oyunculuk eğitimi aldım.
Evet.
E, oyunculuk eğitimi alırken de çünkü şey demiştim. E, babama şey dedim, baba dedim ben tamam spikerlik eğitimi C N N Türk'teyken Burak Törün'den aldım. Kendisi gerçekten beni çok güzel eğitti. Özel olarak aldım ondan. Kendisinin bana çok katkısı olmuştur, onun ve eşinin. E, ona çok teşekkür ediyorum. Babama dedim ki baba ben oyunculuk da yapmak istiyorum. Hani farklı karakterlere girmek, farklı rollere girmek. Çok hoşuma da gidiyor. Çünkü ben bir de hiperaktif bir insan olduğum için böyle biraz e, yerimde duramayan farklı farklı böyle bir iki, iki, üç işi birden yapma e, kapasiteye sahip olmak istiyorum. Böyle bir şeyim var kıpır kıpır olduğum için. Ondan sonra babam tamam dedi, al dedi. Ben de eğitime yazıldım. Oyunculuk eğitimlerine başladım derken Kiralık Aşk'ta oynadım ilk baştan.
Evet.
Ee, sonra okulum olduğu için orada sürekli devam edemedim ama bayağı bir bölüm oynamıştım. Ondan sonra Seni Kimler Aldı'dan rol geldi. Seni Kimler Aldı oynadım. Daha sonra e, burada da şey Bir Litre Gözyaşı dizisinde rol aldım.
Evet.
En sonunda.
Evet.
Şimdi işte dizi görüşmelerim var dediğim gibi e, bu yaz. E, olursa e, oyunculuğa devam etmek istiyorum tabii ki de.
Evet. Şeyma Baday, yayınımıza katıldığınız için biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Siz...
Hayata dair, sunuculuğa dair son ifadeleriniz neler olur bizim için?
Hı. Son olarak şöyle demek istiyorum. Bu işe yeni başlayacak arkadaşlarımız, yakınlarımız olsun. Alan olarak mesela radyo, televizyon okuyan insanlar yönetmen mi, oyunculuk mu iyi seçmesi gerekiyor. Çünkü ben şu andaki yönetmenlere bile soruyorum. Hani nasıl yönetmen oldunuz diye en iyi yönetmenlerle konuşuyoruz. Onlar da diyor ki ilk oyunculukla başladım. Sonra baktım ben yapamıyorum. Hani yönetmenliğe geçtim. Hani burada tavsiyem gerçekten insan kendini tanısın. İlk öncelikle kendimizi tanımalıyız.
Evet.
Sonra ne yapacağımıza karar vermeliyiz ve e, deneyimli olan insanlardan bilgi ve tavsiye almalıyız. Bunları önemsemeliyiz. Eğitimlere tabii ki de devam etmeliyiz. Çok önem vermeliyiz. Hangi konuda ilerlemek istiyorsak o konuda iki üç tane ayrı yerlerden de olsa eğitim almalıyız ve e, onunla alakalı kitaplar okumalıyız diyeceğim ama e, bütün genel olarak araştırma yapmamız gerekiyor aslında.
Evet.
E, çünkü muhabirlik açısından, sunuculuk açısından birçok bilgiye hakim, hakim olmamız gerekiyor.
Evet.
Birçok alanda. O yüzden e, buradan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Birçok alanda, felsefe, psikoloji, her alanda insanın kendini geliştirmesi, okuması gerekiyor. E, videoları izlemesi, eski ustalarımızı, sunucularımızı, spikerlerimizi, gazetecilerimizi, köşe yazarları okumalıyız. Her yönden kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum. İyi bayramlar dilerim.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu Şeyma Baday'dı. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.